<coughs> Gülme eşeğim. Bakalım şimdi en son ne videosu? En son buna gülmüştük.
Abi sen de guluyon guluyon, sonra
Komikti.
What's your name?
Gülşeng'e bok atıyorsun.
Mr. What?
Şşş, hızlı bir başladık. Hızlı geliyor. Ne geliyor? Hızlı çekiyor. GülmeCheng. Hemen geliyor. Hızlı bir GülmeCheng. Süre başladı bak, 45 saniye gerideyiz.
What's your name? Nigga. Mr. What? Nigga. Nigga, he a real nigga out here. Tell him.
Tavuk göğsü. Tavuk göğsü. Ya Chris. Ya Chris. Hoş geldin. Sana kalp atmayanın kalbi kurusun. Tavuk göğsüne yorumum yok.
Kardeşlerim bacaklarıma Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong.
Oğlum bu ne ya?
Yala ve yapıştır, tek topu.
Yakris hoş geldin. Tekrar teşekkür ederim. Komikti. Bugün kedi videolarına gülmeyeceğim. <laughs> Ya. <laughs> Bana çok komik geliyor bunun niyeyse. <laughs> Allah kahretsin ya. Lafımı yeme sürem çok kısa sürdü. Komik bir kedi videosu. Oha lan harbiden. What the fuck? Mumya sandım.
Hadi vur şuna ya. 60 BPM'de kaldı.
And I am afraid for myself, for my wife, for my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war never changes.
Ne? Vay anasını.
Tüm dünyada tüm dünyada zalimler ezer Müslümanı, benim yüreğim
Allah kahretsin ya. Abi yürüyen poşetten sonrası. Buna ara geldik. Allah kahretsin ya.
Tüm dünyada zalimler ezerken Müslümanı, benim
Ya namaz kılan poşet nedir ya? <clears throat>
المزروعي.
Он сейчас спалит тебе
I stood outside with my peener out, like usual.
Annem de bu videoya aynı tepkiyi verdi.
That's when I hear the bells approaching of the peener snipper guy.
Bu kedi engelli kediydi değil mi? Ne kadar çok kedi videosu var lan bugün.
Come here. Come here, little guy.
GülmeCheng Kedi Edition. Evet. Kuyruğu mu kırık ya? Kıyamam. Kırık da olmayabilir. Kendi yapıyor olabilir.
No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo.
Sürekli görüyorum bu gifi zaten Discord'da.
Tiempo, se acabó. Dale, dale, rómpela, rómpela, mira.
Ne? Ke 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 çap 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 çap. Sana kalp atmayanın kalbi ne olur biliyor musun? Bu kadar.
وليه؟
Bunu izledim ben herhalde ya bu videoyu.
من غيرنا تعرفوش تعيشوا. ليه ياما؟ ما نعرفش ليه شوية بطاطس جبناهم قشرناهم وقطعناهم وحطيناهم في
Başlayalım bakalım. Of. Klavye çok kötü ama.
<coughs>
Abi 2 dakika, MMS'e bakar mısın?
Bakmam. Kaldığım yeri kaçırırım.
Yo! Yo! Yo!
Çok sevindim.
Barbecue bacon burger.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different?
<coughs> Evet. İnanılmaz bir adam ya.
O kadar çok boş şey atılmış ki güzel olanları görmene mümkünat yok.
Aslında Deli Vahit böyle kendi kendine uzaylı Goa trance, psytrance, roman havası yapmasa aslında yani böyle bir cazmaz yapsa yapar yani bayağı. Değil mi? Ama işte adam kendi şeyinde onun.
Bien, parce que chaque fois on m'interroge. Croyez-vous encore possible? Vous y croyez encore? Ça me rappelle un coup, c'était en
Lan bu Among Us yarrak geldi.
Əgər sizin çənənizi çəkişlə vurub götbaş eləsələr, məyus olmayın. Yobana həkimlər yobana qabırğavın bir
Ben artık gıcık oluyorum bu videolara.
GülmeCheng ile Reddit'in farkını ayırt etmeleri lazım. Milletin patlatmayacak videoları Reddit'e atabilirler.
Doğru. Patlatmayacak videolar.
And you don't seem the lying kind. A shame that I can read your
Evet.
Biz varsayımda bulunuyoruz değil mi Tom? Akademik anlamda.
Tabii ki efendim.
Fuck off.
Harbiden niye daire yaptı lan? <laughs> O kadar salak değil mi? O kadar salak ki. O kadar salak bir fotoğraf ki. O kadar salak ki. Yani bu ne ya? <laughs> Bill Gates'in nickinin Microsoft olması mı? Bill Gates'in computer yaz. Ne saçma bir şey. Böyle bir mesaj olur mu? <laughs> Evet. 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 Manik gene kendini pinledi. <laughs> Abi. Gerçek. Gerçek bu.
Bilgeçitler.
Elinize sağlık. Post atanlara, postlara bakanlara. Güldürmedi, güldürdü.
Kaan'ım geçen senin masaya öte birisiyle kaynak yapan adama göstermen için foto çekmiştim, kaynak nasıl olur diye.
Oğlum bismillah yeni açıldı daha. Daha bismillah yeni açıldı ya.